Nihayet.
Uzatma Meryem. Selim'cim.
Efendim Zeynep?
Ya yardımına ihtiyacım var.
Bir de patates kızartayım yanına, bak nasıl neşesi yerine gelir.
Gitme.
Niye?
Beni onunla yalnız bırakma.
Alışsan iyi edersin. Gerdanına. Ne olmuş burada? Hırsız. İyiyim. İyiyim. Zeynep, Çınar. Kimdi o hayvan? Ha?
Bilmiyorum ama öğreneceğiz. Falan kilitleyin mutlaka.
Tamam. Siz osunuz değil mi?
Bu kuleden uçan adamın resmini de göstermiştim. Hatırladınız mı? Böyle gel, böyle.
Minik bir hayalin peşine düştüm.
Şapkam yok.
Tamam canım, tamam.